Ayrı bir şey ama bunu eğer örnek olarak benim çocuğum daha 4 yaşında, 5 yaşında çok fazla görürse bunu, kendine örnek almak isterse o zaman tehlikeli bir
Ama sürekli de deklare ediyorlar. Bunu hem sosyal medya üstünden hem
İşte çok deklare ederlerse o zaman karşı gelinir ama ne bileyim kendisi yapmak istiyorsa ne yapmak istiyorsa yapsın. Ama bunu çok fazla böyle reklam yapıyormuş gibi ya da çok matah bir şeymiş gibi eğer yaparlarsa o zaman erkek erkek olması, kadın kadın olması o zaman başka şeyler olur.
deklare. Abi mesela ben hatırlıyorum mesela şimdi Cem Yılmaz mesela İskoçya'ya gittiği zaman işte o zaman giymişti. İşte hatta paylaşım falan da yapmıştı. Mesela Uras Kaydaroğlu var oyuncu. Onlar yapmıştı. Yani
İşte marjinal olmaya çalışmak bu değil yani. Hani Ramazan'da rakı şişesi paylaşmak ya da işte hani ben takmıyorum, ben kendi kafama göre.
evet. Ama